İzleyiciler merhabalar. Marmaraereğlisi İlçe Müftülüğünce hazırlamış olduğumuz İnsan ve İslam adlı programa hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hümeze Suresini konuşacağız. Bugünkü konuğumuz ise Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Temel İslam Bilimleri Bölüm Başkanı, Tefsir Dalında öğretim üyesi Doçent Doktor Yakup Yüksel hocamız. Kıymetli hocam, programımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bugün İnşallah Yüce Kitabımızın 104. Sure-i Celilesi olan Hümeze Suresinin tefsiri konusunda sizin dilinizden inşallah istifade edeceğiz. Rabbim inşallah yapacağımız bu programı şimdiden hayırlı eylesin diyerek Sözü size bırakalım hocam.
Amin. Amin.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum hocam. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk hocam.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi Hümeze Suresi resmi sıralamada Kur'an-ı Kerim'in 104. suresi, nüzul iniş sırasına göre ise 32. suresi. Belki izleyiciler açısından şu açıklamayı yapmakta fayda var. Resmi sıralama dediğimizde yani bugün kullandığımız her bir Müslüman vatandaşımızın, kardeşimizin eline alıp Fatiha suresinden başlayıp Fatiha, Bakara, Ali İmran, Nisa suresi diye devam eden ve Nas suresiyle biten resmi sıralamada 104. sure, yani hemen hemen tüm Müslüman kardeşlerimizin bir zammi sure dediğimiz namazlarında kısa sureler arasında okuduğu sure.
Evet.
Hemen ardından Fil suresi başlıyor.
Buyurun.
Bir üstünde 103. sure resmi sıralamada Asır suresi ve 105. sırada da Fil suresi geliyor.
Evet.
Tabi suremiz mesaj yüklü. İlk indiği dönemdeki tipik o müşriklerin ahlaki davranışları, ahlaktan yoksun hallerini dile getiren bu surede aslında asırlar boyu tüm insanlığa hitap eden mesaj yüklü uyarılar yer almakta suremizde.
Evet.
İzin verirseniz suremizin metnini de tek tek ayetle işleyerek götürürsek hem ayetleri tek tek görmüş oluruz hem de dinleyici kardeşlerimiz daha güzel istifade etmiş olurlar.
Tabii ki hocam. Evet hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbimiz ilk ayette şöyle buyuruyor. Veylun li kulli humezetin lumeze. Her hümeze lümeze yapana yazıklar olsun. Veya müfessirlerimiz veil kelimesi bir kınama ifadesi, yazıklar olsun anlamına gelen bir kınama ifadesi ise de çoğu müfessirimiz cehennemde bir derenin isminin, bir vadinin isminin de Veyl olduğunu ifade etmişler kaynaklarda. Dolayısıyla buradan hareket edecek olursak her hümeze lümeze yapana cehennem vadisi, cehennem deresi olsun. Yani cehennemi boylasın anlamında ve gidecektir oraya.
Evet.
Daha önceden bunun haberini veriyor. Ve Allah korusun o bedbahtlardan olmayı Cenab-ı Allah bizlerden muhafaza eylesin.
Amin.
Daha ilk sureye giriş esnasında devamındaki ahlaki nitelikleri taşıyanların varacağı noktanın cehennemdeki yerleri olacağını beyan buyuruyor. Peki bu hümeze, lümeze nedir? Bunun üzerine çok kafa yormuş müfessirlerimiz. Hümeze, lümeze kısaca insanları gerek dilleriyle, sözleriyle, konuşmalarıyla, gerekse eylemleriyle, fiilleriyle, kaş göz hareketleriyle, beden diliyle, bugünkü ifadeyle beden diliyle insanları yaralayan, insanları aşağılayan, insanları tahkir eden davranışların kısaca ismi hümeze lümezedir.
Evet.
Tabi bizim klasik tefsirlerimize baktığımız zaman birçok manalar vermişler. Hümeze eşittir lümeze demişler. Ve birkaçından bahsedecek olursak, hümeze insanları dil ile yaralayan, dil ile karalayan tip. Hümeze ise, lümeze dil ile yaralayan. Hümeze ise veylun likulli hümezetin, lümeze ise fiil ile, eylem ile yaralayan kişi. Başka bir ifadede ise, başka bir tefsirde ise hümeze yüzüne kişiyi ayıplayan insan tipidir. Lümeze ise gıyabında insanı ayıplayan, kusurlarını arayan kişidir. Başka bir yoruma göre hümeze insanları kaş göz hareketiyle yaralayan, kınayan, tahkir eden, ayıplayan tiptir. Lümeze ise eylemle, fiille veya dil ile yapan ve bunlar iki kelime dediğimiz gibi birbirinin yerine kullanılan da kelimelerdir.
Evet.
Ama burada Yüce Rabbimizin kelamında çok dikkatimizi çeken kelimeler yer alıyor. Yapılan eylemlerle, sosyal davranışlarla ilgili seçilen kelimeler de çok dikkati caliptir. İçi hikmet dolu diyebileceğimiz, yani hümeze lümeze kalıbı, bu kip, yani bu işi yapan, eylemi yapan fail kişi bu.
Evet.
Hamiz, lamiz.
Evet.
Ama hümeze lümeze biraz sonra gelecek fuale vezninde hutamaya atılacak bunlar aynı vezinde, aynı kipte. Bu işi kendisine meslek edinmiş.
Daima kınayan, daima gıybet eden, daima yaralayan, hep ayıp arayan kişi mesleği o olmuş. Bu tiplerin mesleği hümeze ve lümeze yapmak. İnsanları gerek sözle, gerek eylemle, fiille hep yaralamaktır.
Alay etmek değil mi hocam?
Alay etmek, hafife almak. Evet, alay etmek, hafife almak. Ellezî cema'a mâlen, bu tipler mal toplar ve addede ve onu sayar. Yani mal biriktirir. Bu tipin bir özelliği de devamındaki ayette bu kişiler malı toplar ve biriktirir, yığar ve sayar onu. Ellezî cema'a mâlen ve addede, mal toplar ve onu sayar. Yahsebu enne mâlehu ahlede, ve zanneder ki bu biriktirdiği mal, yığdığı mal kendisini ebedileştirecek. Hiç ölüm onu gelip bulmayacak tavrında, anlayışında durmadan malına güvenir. Bu insan işi gücü sabah akşam mal peşinde koşmak, mal biriktirmek ve malına güvenerek kendisine hiçbir zarar gelmeyeceği anlayışıyla insanları, başta müminleri, Müslümanları kınamak, ayıplamak, onlara tepeden bakmak. Dolayısıyla Hümeze suresinde malına güvenen, ölüme inanmayan, öldükten sonra hesap vermeyeceği zehabıyla, zannıyla süfli bir hayat yaşayan ve insanlara tepeden bakan, kibirli, mütekebbir, müstekbir tipolojiyi bize ayet anlatıyor, bu sure anlatıyor. Evet. Onu kınıyor Cenab-ı Allah. اَلَّذ۪ي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ, durmadan mal toplar, biriktirir ve onu sayar. يَحْسَبُ اَنَّ مَالَهُ اَخْلَدَهُ, malının kendisini de ebedileştireceğini zanneder. Kella, hayır hayır. Durum bildiğiniz gibi değil diyor Cenab-ı Allah. Öyle zannettiğiniz gibi değil. لَيُنْبَذَنَّ fil hutame. Bu kişi, bu tip, bu karakterdeki, bu şahsiyetteki insan hutameye atılacak. Hutameyi şimdi Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde olduğu gibi bazen Cenab-ı Allah bir kelime kullanır ve bizzat kendisi tefsir eder. Ayetini ayetle tefsir eder ve soru da sorar arkasından. Bu tipler vardır Kur'an-ı Kerim'de çok bu tip ayet kelimeler. Ve o hutameye atılacak. وَمَا اَتْرَاكَ مَلْ حُطَمَ. Hutame nedir ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Hutameyi bilir misin? Narullahil muqade. Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir. Demek ki hutame yanmış, tutuşturulmuş, artık onu hazırlamaya, yakmaya, tutuşturmaya gerek kalmadan oraya varacak cehennemlik kişinin onu yanar vaziyette, tutuşmuş vaziyette gördüğü ateşe hutame deniyor. Aslında hutame Kelime kök itibariyle ezen, öğüten, bir dişlinin içerisine, bir çarkın içerisine bir nesneyi soktuğunuzda kırıp un ufak eden, onu tuz buz eden, parçalara ayıran, kelimenin kökü bu. Ve müfessirler bunun üzerine de yorum yapmışlar. Diyorlar ki Hutame öyle bir yer ki, öyle bir cehennem ismi ki orası, içine atılan kişi oranın derinliklerinde ve ateşin içerisinde parçalanacaktır, öğütülecektir, un ufak olacaktır. Narullahil muqade, Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir. Kur'an-ı Kerim'de ateş kelimesinin geçtiği, cehennem kelimesinin geçtiği hiçbir yer yok ki Allah'a buradaki gibi izafe edilmiş olsun.
Evet.
Yani naru cehennem denilir, nar denilir, azabu cehennem denilir, cehennem azabı. Asla narullah başka yerde geçmez. Sadece bu surede narullahi, Allah'ın ateşi. Buradan şunu anlıyoruz. Cenab-ı Allah ateşi bizzat kendisine izafe ederek Allah'ın ateşine atılacaklar ve o ateş, o hutame tutuşturulmuş cehennem ateşidir, Allah'ın ateşidir derken bu tipolojik insanların şahsiyeti bozuk, karakteri bozuk, ahlaki ilkelerden yoksun, devamlı dedikodu yapan, devamlı nemmam yani söz taşıyıcılığı yapan, insanların arasını açan, devamlı insanların arkasından konuşan, diliyle yapan tipin yanında el hareketiyle, kaş göz hareketiyle, beden diliyle insanları rencide eden, tahkir eden, mütekebbir, müstekbir, kibirli, gururlu, malına, makamına, mevkisine, konumuna güvenip insanları hakir gören tiplerin göreceği ve düşeceği azabın şiddetini ifade etmek için burada narullah denmiş. Allah'ın ateşine atılacaklar ve tutuşturulmuştur.
Yani hocam burada ateşin yoğunluğunun diğer ateşlere göre kat be kat daha fazla olacağı değil mi hocam?
Aynen onu anlıyoruz.
Evet.
Ve Allah demek ki bu tip insanlara o kadar öfkeli ki, o kadar kızgın ki ateşi bizzat kendi ismi zatına izafe ederek benim ateşim, Allah'ın ateşi olan hutameye atılacaksınız. Bir de yapılan işle verilen ceza arasında daima İslam dininde, İslam hukukunda ve bizim Kur'an-ı Kerim metninde, naslarımızda Yapılan işle verilen ceza arasında bir uyumu ifade eden ibareler, metinler görürüz. Birini de burada görüyoruz. Dikkat edersek veylun likulli hümeze lümeze ve o kişilerin lekella leyumbezenne fil hutame, hümeze lümeze hutame. Aynı tip, aynı kalıp ve aynı ayar, aynı vezinde geliyor ve aynı kipte geliyor.
Bir ahenk.
Dolayısıyla yapılan işle verilen cezanın da bir eşitliğini gösteriyor ki biz bu uygunluk var.
Uygunluk var değil mi hocam?
Aynen buyurduğunuz gibi buna zaten bu uyum deniyor, buna sanatı deniyor. Arap dili edebiyatında bunun adına da bir müşakele sanatı deniyor. Yani aynı yaptığınız için karşılığını alacaksınız. Muvafaka sanatı da deniyor buna. Müşakele sanatı, muvafaka sanatı, yani bir uyum var.
Evet.
Yaptığınız işle göreceğiniz ceza arasında bir uyum var. Şimdi yapan kişi daima kınayan, daima ayıplayan, hep kusur arayan. Hatta hatırlayalım, Peygamber Efendimizin bu hususta sallallahu aleyhi ve sellem çok güzel bir hadisi var. Bu tip insanları uyaran, bu tehlikeye düşmemelerini tavsiye eden, önceden haber veren, zaten sure başlı başına çarpıcı ve verilen ceza un ufak edecek. Biraz sonra son ayetlerle tamamlayacağız suremizi inşallah. Orada da onu bütünleyen, tamamlayan ifadeler yer alacak. Sure zaten başlı başına dehşetengiz diyeceğimiz insanı kendine getiren, çeki düzen vermesini sağlayan ve derilerimize, kalbimize kadar ürperten mesaj yüklü. Ey dedikodu yapan, gıybet eden, insanları kovuşturan, insanları çekiştiren, insanlar arasında söz taşıyan, insanların arasını, o barışı, o düzeni, o uyumu, o sosyal bütünlüğü, iletişim güzelliğini bozma gayreti içerisinde olan bedbaht insanlar. Şahsiyeti düşük, şahsiyeti bozuk bu tiplerin alacağı cezayı önceden Cenab-ı Allah haber vererek aslında bir uyarı yapıyor. Aman bu tehlikeye düşmeyin diyor. Müsaadenizle Peygamber Efendimizin hadisiyle buraya geliş yaptık. Onu söyleyeyim sonra inşallah sizin katkınızı alalım. Peygamber Efendimiz bu dedikodu yapan, gıybet eden, insanları çekiştirenler için çok veciz ve öz bir hadisi şerifleri var. Buyuruyor ki: La yedhulul cennete kattatun.
Cennete dedikodu yapan, gıybet eden, söz taşıyanlar asla giremeyecekler. Başka bir rivayeti de var bunun. Kattat, insanlar arasında söz taşıyan. Bizim daha çok aşina olduğumuz kelimeyi de kullanmış başka bir varyantta hadisin.
Evet.
Yine başka bir rivayette la yedhulul cennete nemmamun. İnsanlar arasında nemime yapan, yani söz taşıyıcılığı yapan kişi asla cennet yüzü göremeyecektir buyuruyor Cenab-ı Allah. Ki bu sureyi de tefsir bakımından besleyen, tekit eden, pekiştiren bir açıklamadır. Çünkü Cenab-ı Allah bu tipoloji insanların, bu tiplerin önceden hutameye gireceklerini ve cehennemin Veyl deresine yuvarlanacaklarını zaten beyan buyuruyor.
Evet.
Buyurun, sizin sözün araya girmiş olun.
Hocam burada şöyle bir soru akla geliyor.
Evet.
Şimdi ifade edilen özelliklerin insan açısından iman dairesinde olup olmamalarının bir farkı var mı peki? Yani bunu Allah'a inanan insan da yapsa aynı sonuca ulaşacak. İman dairesinde olmayan insan yapsa da aynı sonuca olacak şekliyle mi düşünmemiz gerekir?
Çok güzel bir soru. Tam yerinde bir soru oldu bu. Gerçekten belki benim de söylemem gerekirdi. Çünkü surenin iniş sebebi konusunda tefsirlerde bazı münafıklar, müşrikler hakkında surenin indiği rivayetleri var. Dolayısıyla bu dediğiniz soru müfessirler gündemine almış. Demişler ki surenin özeline baktığımızda indiği dönemde 32. sırada inmiş. Yani nüzul tarihçesinin o tarihi seyir içerisinde ilk dönemlerde inen bir sure Mekke'de iniyor.
Evet.
Mekki surelerden Peygamber Efendimiz'i çekiştiren, arkasından dedikodu yapan, onu üzen, onu tahkir eden, onu ayıplayan, bütün bu karakteri sergileyen müşrik, münafık Araplar hakkında iniyor.
Evet.
Bir kere sure ilk başta bunları tehdit ediyor. Yani siz dine, imana, başta Müslümanlara, başta Hazreti Peygamber'e, onun şahsında Müslümanlara ve Allah'ın kelamına dil uzatıyorsunuz. Sonunuz veil ve hutame olacak diyor.
Evet.
Ama sizin de buyurduğunuz gibi, o sorduğunuz gibi hocam, bugün artık bu bir insanlık hastalığı. Yani kişinin kalbinde imanı da olsa bunu yapıyor. İmansız bir insan da yapıyor. O da insanlar arasında söz taşıyor, diğeri de yapıyor. Burada bir fark var mı? Çok güzel yerinde bir soru oldu. Bu verilen mesajda İslam alimleri diyorlar ki, Her ne kadar sure özelde müşrik ve münafık İslam'a sataşan, Hazreti Peygamber'e dil uzatan, dedikodu yapan, Müslümanların arasını ayırmak, açmak için söz taşıyıcılığı yapan bu özel tipler hakkında inmiş olsa da ey müminler, bu sure size de hitap ediyor.
Evet.
Kur'an evrenseldir. Ta kıyamete kadar bu surede anlatılan tipi sergileyen, bu karakter özelliği taşıyan herkes aynı cezayı görecektir. Hutameye atılacaktır. Bu mümindir diye ona ayrı bir özel muamele yapılmayacaktır dediğiniz soruyu gündeme almışlar.
Evet.
Bu çok güzel bir açılım oldu burada. En azından belki dinleyen kardeşlerimizin de kafalarında bir soru oluşacak olsa bir cevap olmuş oldu.
Evet. Yani şu sonuca varabiliyoruz değil mi hocam? Kişinin Allah'a iman etmesi bu ifade edilen kötü hasletleri yapma şeyini vermiyor onlara.
Aynen.
Hakkını vermiyor.
Yetkisini vermiyor.
Vermiyor.
Tabii ruhsatını vermiyor diyebiliriz.
Vermiyor.
Devam edelim isterseniz.
Lütfen buyurun hocam.
Bunlar kella leyumbezenne fil hutame. Hutameye atılacaklar. Ve ma edrake mel hutame. Ey Muhammed, hutame nedir? Ne anlıyorsun hutame deyince yine Cenab-ı Allah kendisi cevap veriyor. Narullahi. Hutame Allah'ın tutuşturulmuş yanan ateşidir. El muqade. Tutuşturulmuş. Çok enteresan. Tettali'u alel efide. Gönüllerin üzerine kadar saran, gönüllerin, kalplerin üstüne kadar çıkan bir ateş. Yani burada çok esrarengiz bir ifade var. Yani denilebilir ki hocam zaten cehennem ateşine atılmış bir insan bir bütün olarak yanıyor. Hiçbir cesedindeki, vücudundaki hiçbir organı, uzvu istisna edilmez bundan. Tamamı yanıyor. Ama neden kalpler üzerine kadar kalplerini saracak, efide gönüllerinin üstüne kadar çıkacak bir ateş, hutamenin ateşi? Yine surenin bütünlüğü içerisinde bir hikmete mebni olarak Yüce Rabbimiz bunu zikretmiş. Ey hareketleriyle, beden diliyle, kaş gözüyle, diliyle, sözüyle, fiiliyle karşıdaki insanın kalbini yaralayan, senin kalbini saracak bir ateşe atılacaksın.
Evet.
Yani ateş o azabı tamamlayan bir ifade burada. Bir de sevabın ve günahın merkezi kalptir.
Evet.
Çünkü kalp inanır, iman eder, güzel ameller işler, sevap kazanır. Aynı kalp inkar eder, küfreder, Günah işler, günah kazanır. Kalp bir iman yeri, inanç merkezi olduğu için Cenab-ı Allah kalbinizde geçirdiğiniz, düşündüğünüz, inandığınız, eyleme geçirdiğiniz hareketlerin karşılığı olarak gönüllerinizi saran bu ateşi tadın bakalım.
Evet.
Elleti tattalu alel efide inneha aleyhim mu'sade. O ateş bu tip insanlara uygulanacaktır. Mu'sade. Bu tip ateş o insanlar üzerine kilitlenecektir de diyebiliriz meali olarak, tercümesi olarak. Ama uygulanma genelde ifadesi geçiyor tefsirlerimizde. Bu ateş onlara özeldir. Onlara uygulanacaktır. Veya bu ateş onlara hastır, üzerlerine kilitlenecektir. Devamındaki ayet de zaten bunu ifade ediyor. Fi amedin mumeddede, uzatılmış direkler, uzun sütunlar arasında veya içinde. Burada da müfessirler üç görüş ileri sürmüşler. Hutameye atılan işte karakteri bozuk, ahlaki ilkelerden, erdemlerden yoksun bu tip insan, dedikodu yapan, gıybet eden, insanları hakir gören, kibirli, malına güvenen, cahına güvenen tip, bu insanlar hutameye atıldıktan sonra hutamenin kapıları kapatılacak, uzun sütunlarla, direklerle kapılarına payanda, dayak diyoruz ya biz bir destek, dayak, payanda, Anadolu'da dayak denir.
Evet hocam. Evet. Evet.
Dayak ver oraya denir. Bir payanda, payanda olarak kapılarına vurulacak. Haşa zaten oraya atılan kendi iktidarıyla, gücüyle ateşten bir yere kaçacak değil. Ama onların bu elim azap halini tasvir ediyor Yüce Rabbimiz.
Evet.
Yani bakın böyle bir azaba düşmekten uzak durmak için sayılan bu ahlaki, kötü ahlaki niteliklerden uzak durun. Aman siz bu hataya düşmüş olan müşrik Araplar, münafıklar gibi aynı hatayı siz de yapmayın diye biz Müslümanlara aslında bir uyarıdır. Bir anlamı bu.
Evet.
Fi amedin mumeddede, payanda verilmiş, desteklenmiş, kapılar artık kilitlenmiş ve sırf onlara özel ateş içerisindedirler. Asla bırakın camı, pencereyi, kapıyı, bir delik ışık bile görecekleri bir hal yoktur. Öyle bir özel yere atılacaklar. İkinci bir mana demişler. Fi amedin mumeddede, onlar direklere, demirden, çelikten direklere bağlı oldukları halde, zincirlenmiş oldukları halde o ateş içerisinde yanacaklar. Allah muhafaza eylesin. Üçüncü bir mana da o demir direk sütunlar gibi ateşin içerisinden yükselen ateşin üzerinde inip çıkarak o ateşin derinliklerinde Gönüllerinin en uç noktasına kadar, kalplerinin en uç noktasına kadar bu azabı çekecekler. Allah muhafaza eylesin. Bir de kalbin, gönlün özellikle burada zikredilmesi, kalbe bir vurgu yapılması, insan vücudunda elemi, acıyı, azabı en tez ve en acı şekilde hisseden organ kalptir.
Evet.
Orada her ne kadar siz ilk önce ayağınızla da cehenneme düşmüş olsanız ya da başüstü cehenneme düşmüş olsanız da kalbinize kadar saran, içinizi acıtan, o kırdığınız kalplere karşılık kalbinizin yanacağı bir acıklı azap içerisinde olacaksınız. Özetleyecek olursak bu suremiz kendinden önceki surede de zararda olan, ziyanda olan insanların bir devamı niteliğinde. Kim o zararda olanlar? O bir üst surede Yüce Rabbimiz Asr suresinde tüm insanlığın zarara doğru gittiğini, ancak iman edip salih amel işleyenler, haktan yana ve hakkı tutup kaldıranlar, sabrı tavsiye edenler müstesna, zarara gidenlerden bir tip de işte bunlardır. Hümeze lümeze yapan, malı biriktirip zekatını vermeyen, malı biriktirip sadakasını vermeyen ve insanlara tepeden bakıp mütekebbir davranan, onları insan yerine koymayan, gerek sözleriyle gerek eylemleriyle beden diliyle insanları yaralayan tiplerden bahseden bir sure, mesaj yüklü.
Evet.
Cenab-ı Allah bizleri burada o vaat ettiği, söz verdiği azabından muhafaza eylesin temennisinde bulunuyorum.
Amin hocam.
Ve dedikodu yapmaktan, gıybet etmekten, söz taşıyıcılığı yapmaktan bizleri uzak eylesin diyorum inşallah.
Amin hocam. İnşallah. Hocam gerçekten buyurduğunuz gibi surenin ihtiva ettiği kötü hasletler cezasıyla beraber gerçekten Müslümanların uzak durması gereken, sakınması gereken konular.
Evet. Evet.
Çok keyifli bir program oldu hocam.
Estağfurullah.
Dilinize sağlık. Rabbim inşallah ümit ediyoruz ki dinleyicilerimiz de bundan istifade etmişlerdir.
Estağfurullah. İnşallah. İnşallah.
İnşallah başka bir konuyla, başka bir programda inşallah sizleri tekrar misafir etmek isteriz.
İnşallah. İnşallah.
Dilinize sağlık.
Sağ olun.
Evet kıymetli izleyiciler, bugün Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Temel İslam Bilimleri Bölüm Başkanı, Tefsir Dalında öğretim üyesi Doçent Doktor Yakup Yüksel hocamızla beraberdik. Bir başka programda buluşmak dileğiyle.